Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bu yayınımızda biyoloji dersi on birinci sınıf kazanım kavrama testlerinden ikinci test olan denetleyici ve düzenleyici sistem testini çözeceğiz. Evet, birinci soruyla başlıyoruz. Merkezi sinir sisteminin şekli ve bazı bölgeleri numaralarla gösterilmiştir. Şekilde görüldüğü gibi. Buna göre numaralandırılmış bölgeler ve görevleriyle ilgili yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar bu e, sinir sistemiyle alakalı şekilli sorular geliyor. Şu dördüncü sorudaki şekilde olduğu gibi e, benzeri soruldu. Bundan da yine şekil sorusu geldi. E, burada tabii sinir sistemine ait kısımların e, şekil olarak da ve bunlara kısa fonksiyonların görevlerini bilmemiz gerekiyor. Burada e, A seçeneğine baktığımız zaman bize yanlış olanı soruyor. E, yazma ve konuşma merkezi. Arkadaşlar bir numaralı kısım yazma ve konuşma ile ilgili olabilir mi? Evet, olabilir. Neden? Çünkü e, biliyorsunuz ön beyin dediğimiz kısım beynin arkadaşlar en büyük kısımlarından ön beyin. E, buna dışında uç beyin, ara beyin e, gibi bölümleri var. Bu e, uç beyin dediğimiz yani korteks kabuk bölümü. E, burada yazma, konuşma, e, istemli hareketler e, gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla bir numaralı kısım e, beyin yarımküresini yani beyin e, aynı zamanda frontal lob olarak da düşünebilirsiniz. Bunların hepsi arkadaşlar uç beyin kısmında olduğu için e, dolayısıyla yazma, konuşma gibi faaliyetlerin yapıldığı e, merkez diyebiliriz. Denetlendiği merkez diyebiliriz. İkinci olarak duyuların toplanma merkezi diyor. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz duyuların toplanma merkezi dağıt, toplandıktan sonra ilgili kısımlara dağıtılması talamusta gerçekleştiriliyor. Ee, iki numaralı kısım talamus olabilir mi? Evet, olabilir. Sonuçta e, beyin yarımkürelerinin bağlanmış olduğu şu nasırlı cisim altında beyin üçgeni ve e, arkadaşlar e, talamus biraz geriye doğru epitalamus, ondan sonra aşağı doğru indiğimizde de şu bölgeler indiğimizde e, burası ön taraf oluyor. Yani göz, burun olduğu kısım şurası ense tarafı oluyor. E, talamus diyebiliriz arkadaşlar buraya. Dolayısıyla e, talamus da zaten e, duyuların mer- toplanma merkezi e, oluyor. Tabii ki arkadaşlar koku duyusu hariç biliyorsunuz koku buradan geçmiyor e, diyebiliriz. E, üçüncü olarak Üçüncü kısım yaşamsal olayların kontrol edildiği e, merkez olabilir mi? Şimdi üç numaralı kısım gördüğünüz gibi arkadaşlar e, şu dört omuriliktir. E, bu da arkadaşlar omurilik soğanı diyebiliriz. E, omurilik soğanı omuriliğin hemen üzerinde bulunuyor. Dolayısıyla arkadaşlar e, omurilik soğanı da e, evet e, hayat düğümü de deniyor buna aynı zamanda. Yaşamsal olayların kontrol edildiği e, yani yutma, soluma, hapşurma, öksürme, işte kusma, çiğneme gibi bir takım kalp atışları, e, bunların merkezi olduğundan dolayı denetleme merkezi. E, dolayısıyla arkadaşlar burası omurilik soğanı olabilir. Evet, e, dördüncü kısım ise ne diyor? Refleks merkezi diyor. Evet arkadaşlar dördüncü kısmın e, nedir? E, omurilik olduğunu söylemiştik. E, dolayısıyla omurilikte refleks e, merkezi olduğundan dolayı burası arkadaşlar omurilik olabiliyor. Beşinci kısma bakıyoruz. E, beşinci kısımda hafıza ve öğrenme e, diyor. Arkadaşlar beşinci kısım e, beyincik dediğimiz arka beynin bölümlerinden biri olan beyinciktir. Dolayısıyla arkadaşlar beyinciğin görevi ne biliyoruz? Nedir? E, denge merkezi diyebiliriz. E, bu arkadaşlar e, hafıza ve öğrenme ile ilgili kısım daha ziyade şu bir numaralı kısımda olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar bu yanlış olmuş oluyor. Cevabımız E seçeneği diyoruz. Evet, ikinci soruya geçiyoruz. Şimdi e, ikinci soruda yanda insan merkezi sinir sistemine ait bazı yapılar numaralandırılmıştır. E, bu kısımların arkadaşlar hangi seçenekte doğru verildiğini soruyor bize. Şimdi biraz önceki soruyla evet gördüğünüz gibi yani e, bu kısımların nereler olduğunu bilmemizi gerektiren e, bir soru. Şimdi arkadaşlar burada bir numaralı kısım ne olabilir? Şimdi bir önceki soruda bakınız talamus demiştik. Bu da buna çok benziyor. Ee, şimdi tabi burada talamus var mı? Talamusu göremiyoruz. Evet, aşağıda var. Ee, bir numaralı kısmın tabi bu üçte talamus diyor. Yani bunun talamus olması mümkün değil. Ee, şimdi burası arkadaşlar talamus olabilir veyahut da e, nedir? Hipotalamus olabilir. Biraz daha aşağı doğru inersek şu kısımlara hipofiz bölümünde olabilir. E, dolayısıyla yalnız buranın yani bir numaralı kısmın bir kere arkadaşlar e, beyincik olmayacağı, pons olmayacağı açıktır. Çünkü pons da e, şu görmüş olduğunuz omurilik soğanıdır. Omurilik soğanın üzerinde bulunan kısım ponstur. Şurada beyincik. E, ponsun üstünde de şurada arkadaşlar orta beyin var. E, bu da zaten orta beyinle komşudur. Talamus dediğimiz kısım hipotalamus. E, dolayısıyla arkadaşlar bunun tabii e, nedir? E, hipotalamus, talamus veyahut da e, hipofiz, yani şu seçeneklere göre gidiyoruz tabii ki. Bunlardan biri olabilir. E, dolayısıyla arkadaşlar burada hipofiz olabilir mi? E, evet, hipofiz olabilir diyebiliriz. Sonuçta zaten seçenek olarak ponsu seçemiyoruz. Ondan sonra beyincik de olamıyor. Geriye A, B ve e, deniz ışıkları kalıyor. Hipofiz veya hipotalamus olabilir. İkinci kısma bakıyoruz arkadaşlar. İkinci kısmın omurilik soğanı olduğunu söylemiştik zaten. Dolayısıyla burada arkadaşlar omurilik soğanı gördüğünüz gibi ikinin omurilik soğanı olduğu B seçeneği var. Peki üç beyincik olabilir mi? Evet. Üçüncü, üç numarayla gösterilen kısım arkadaşlar beyinciktir diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız ne oluyor? B seçeneği oluyor. Evet, üçüncü soru. Akşam vakitlerinde fazla miktarda çay ya da kahve içildikten sonra uykunun kaçması, uykuya dalınamaması gibi durumlarla karşılaşılabilir. Bu durum aşağıda verilen merkez sinir sistemi yapılarından hangisinde ritim impulsların bastırılmasıyla ortaya çıkar? Şimdi arkadaşlar, e, tabii ki uyku, uyanıklık durumu, ondan sonra e, biliyorsunuz arkadaşlar bunun merkezi hipotalamus diye biliyoruz. E, hipotalamus tabii birçok görevi vardır. Yani vücuttaki homeostasinin sağlanması, ondan sonra karbonhidrat, yağ metabolizmasının düzenlenmesi, e, heyecan, korku, stres e, kontrol arkadaşlar e, yardım ediyor. Ondan sonra aynı zamanda vücudumuzun termostatı, e, e, kan basıncı, su dengesi, ondan sonra iştah, e, günlük ritim, ritmin ayarlanması. Akşam buna tabii uykuyla dahil edebiliriz. E, eşeysel davranışlar, ondan sonra bu gibi arkadaşlar durumlar, uyku düzeni, bunların hepsi hipotalamusla alakalıdır. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız da hipotalamus olacaktır diyoruz ve dördüncü soruya geçiyoruz. Evet. Arkadaşlar dördüncü soruda şekilde bir omuriliğin eninde kesitini görüyorsunuz. Ee, merkez, duyusal motorik hücreler ve uzantıları numaralarla gösterilmiş. Şimdi bir omuriliğin yapısında arkadaşlar şöyle şurasını şekil olarak mesela dolaşım sisteminde de görmüşsünüzdür. Şurası bize göre değil de sanki soru kağıdı üzerine yatmış gibi. Şu taraf sağ, sağ taraf, diğer tarafta sol taraf olarak değerlendiriyoruz. Şimdi burada arkadaşlar bu görmüş olduğunuz yukarıdaki kısımlar, şu arka denilen kısım da ense tarafıdır, sırt tarafıdır, dorsal kısım zaten. Şu sinirlerin, duyu sinirlerinin girdiği bir numaralı kısım E, şu görmüş olduğunuz kısım ve şurası e, duyu sinirlerinin girdiği. E, şurası arkadaşlar sekiz ile yedinin olduğu bölümde ön taraftır. Burası ventral dediğimiz karına ait olan kısım, karın tarafı. E, burası da ventral köktür. Şunlar da yan kök demiştik daha önce. E, e, bu arkadaşlar görmüş olduğunuz e, kesitte e, arka taraf ve ön taraf. Buna göre e, sol eline iğne batan bir insanın hızla elini geri çekmesi sırasında impulsun izlediği yol hangi seçenekte doğru sıralanmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar bu sorunun çok benzeri bir soru geldi. Uyuyan bir insanın işte sağ ayağını iğne batırılıyor. Adam sol ayağını çekiyor. Burada impuls nereden geçmiştir, hangi yolu izlemiştir e, diye orada harflerle ifade edilen bir şekil sorusu vardı. Hemen hemen aynı soru. E, burada yalnız çapraz yapmıyor. Direkt olarak bakın soru sol eline iğne battığından bahsediyor ve e, hızla elini geri çekiyor. Yani sol elini çekiyor normal olarak. E, sonuçta arkadaşlar buradaki izlenen yol nasıl olmaz? Şimdi bir kere son taraf tabii şurası diyeceğiz. Şimdi ele iğne battığında parmak ucuna, ucundaki reseptörler bunu algılıyor. Biliyorsunuz arkadaşlar parmağımızda, derimizde, e, derimizin e, özellikle alt deri dediğimiz kısımda boldur zaten. Üst tarafta pek yok. Yani üst tarafta yoktur. Bazen uzantıları belki bir miktar olabilir ama e, derimizde arkadaşlar bunlar reseptörleri biz bunu algılıyoruz. Ondan sonra tabii sinir hücreleri yani duyu e, nöronuna aktarılıyor. İki numaralı duyu nöronudur. Bunun vasıtasıyla merkez sinir sistemi içindeki omuriliğe getiriliyor. Ondan sonra bakınız e, duyu nöronun aksonunu görüyorsunuz. Şu uç kısım. E, altı numaralı nörona aktarıyor. altı numaralı nöron ara nörondur. Buradaki üç, dört, beş, altı bunların hepsi ara nöronlar arkadaşlar. Yalnız dört ve beş numaralı nöronlar çapraz yapıyor. E, altı numaralı nöronla değerlendirme yapılıyor. Ve arkadaşlar ondan sonra ne yapıyor? Tepki vermek üzere, yani harekete geçirmek üzere efektör organa e, kaslar arkadaşlar ne yapıyor? Bilgi gidiyor. İşte bu bilgi de motor nöron vasıtasıyla, yani yedi numaralı nöron vasıtasıyla e, ön kökten çıkıyor ve yoluna devam ediyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada iki, altı ve yedi e, numaralı sinirleri izlemesi gerekiyor impuls. Soru bize şöyle sorsaydı, sağ eline batıyor deseydi, sağını çekiyor. bir, üç, sekiz diyecektik. Peki sol eline iğne batırılıyor, sağ elini çekiyor deseydi, o zaman arkadaşlar iki, dört ve sekiz diyecektik. Evet. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız burada B seçeneği oluyor.
Evet, beşinci soruya geliyoruz. Arkadaşlar beşinci soruda Ayşe bahçede dolaşırken e, çiçek açmış gülleri görmesi, çiçeklerin kokusunu hissetmesi, çiçekleri koparmaya çalışırken diken batmasıyla elini çekmesi, çiçekleri kokladıktan sonra hapşırması durumları yaşanıyor. Buna göre yukarıda verilen olaylar sırasında yapılardan hangileri faaliyet gösterir diyor. Şimdi arkadaşlar burada e, görmüş olduğunuz gibi e, gülleri görüyor. Yani sonuçta bir görüntü alıyor. E, bunu arkadaşlar illaki e, almış olduğu bu e, bilgileri burada görmesi var. İşte koku hissediyor. E, koku biliyorsunuz bu talamustan geçmiyor. Ama diğerleri geçebilir. Mesela görmesiyle ilgili sinirleri diyebiliriz. E, şimdi burada arkadaşlar uç beyin e, kokuyu hissetmesi. Dolayısıyla arkadaşlar biliyorsunuz e, bu gibi kısımlar yani e, bu uç beyin arkadaşlar gönderildiğinden dolayı sonuçta uç beyni kullanmış oluyor tabii ki. E, hapşırması, bakın burada hapşırma var. E, bu hapşırması arkadaşlar omurilik soğanı biliyorsunuz yutma, soluma, hapşırma, işte e, çiğneme, e, bunlar omurilik soğandan gerçekleştiriliyor. Ondan sonra e, talamus'un arkadaşlar e, dediğim gibi yani sonuçta görmüştür. E, bu görmeyle ilgili hissettiği yani koku olmaz belki ama e, bunu e, ne yapabilir? Yine kabuğa göndermesinde gönderirken talamus e, su kullanmıştır, impulslar. E, bir de arkadaşlar burada eline diken batıyor e, ve arkadaşlar elini çekiyor. Bu da tabii bir refleks hareketi. Bu reflekste de biliyorsunuz omurilik görev alıyor. Dolayısıyla buradaki dört yapıda arkadaşlar hepsi de görev alıyor diyebiliriz. Yani E seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Evet, altıncı sorumuza geliyoruz. İnsan vücudunda su dengesi, vücut sıcaklığı ve hormonların salgılanması olaylarını kontrol eden merkez aşağıdakilerden hangisidir? Gibi kolay bir soru. Arkadaşlar bu üçüncü soruda da geçti. Hatırlarsanız üçüncü soruda hipotalamustan bahsetmiştik. Hipotalamus, hipotalamusun görevlerinden. Arkadaşlar bu bize hipotalamusu tarif ediyor tabii ki. Ee, cevabımız Denizli oluyor. Evet, yedinci soruya geliyoruz. Bir insanın kanındaki kalsiyum miktarının azalması durumunda vücudunda meydana gelen değişimler için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bu evet bir e, hormon sorusu. Şimdi e, biliyorsunuz arkadaşlar e, kanda kalsiyum arttığı zaman devreye e, kim giriyor?
Kalsitonin giriyor. Dolayısıyla arkadaşlar kalsitonin e, kalsiyumları kemiklere gönderiyor. Kemiklerde fazlalaşırsa bu sefer paratormon devreye giriyor. Bu da e, yani kemiklerde fazla, e, kanda azsa e, paratormon vasıtasıyla kemiklerden kana. Tabii bunun başka e, yerlerden kana kalsiyum akışı da oluyor. Şimdi A şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar e, paratormon miktarının evet artması gerekiyor. Çünkü kanda çok azalmış. Kanda azalıyorsa hemen paratormon devreye girmeli ve arkadaşlar kemikten kana geçişi yardımcı olmalı. Tabii arkadaşlar bu aynı zamanda e, kanda e, mesele kanda kalsiyum artırılması ise o zaman bu kandaki kalsiyum nasıl artırılır? Kemiklerden gelebilir. Başka nereden gelebilir? Tabii ki böbreklerden emilen kalsiyum. Böbreklerden kalsiyum emilir veya bağırsaklardan olabilir arkadaşlar. Kalsiyum emilir kandaki kalsiyumu artırmak için. Ondan sonra e, idrarla atılan kalsiyum. Arkadaşlar idrarla atılan kalsiyum, şimdi idrarla e, kalsiyum atarsanız e, o zaman ne olur? E, tabii ki kana vereceğiniz kalsiyum azalır. Dolayısıyla idrarla atılan kalsiyumun e, azalması gerekiyor. E, kalsitonin miktarı arkadaşlar nedir? E, kalsitonin burada şu anda kalsitoninle bir işimiz yok diyebiliriz. E, az olmasında fayda var. Kalsitonin azalacak. Çünkü kalsitonin artarsa e, kandaki kalsiyumu azaltır. E, dolayısıyla biz kalsitonin artmasını istemiyoruz. E, bu da doğrudur. E, E seçeneğine baktığımızda arkadaşlar e, kemikten kemikteki kalsiyum miktarı, bakınız kemikteki kalsiyum miktarı e, artıyor. Arkadaşlar kemik, kanda kalsiyum ihtiyaç varsa kemikte kalsiyum miktarı artmaması gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar bunun e, ne yapması lazım? Azalması e, gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olur. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. sekizinci soru. E, sekizinci soruda şekil bir ve iki nolu grafiklerde hormon etkisiyle kan şekerinin zamana bağlı değişimi gösterilmiştir. Buna göre bir ve iki nolu grafiklerdeki değişime neden olan hormonlar hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Arkadaşlar burada bakın kan şekeri azalmış. Biliyorsunuz kanda şeker yükseldiği zaman hemen insülin devreye giriyor. Ondan sonra yüksek kan şekerini düşürüyor. Kan şekeri çok düşmüşse bu sefer de şekerin yükseltilmesi gerekiyor. E, Karaciğerde bulunan kaslardaki arkadaşlar kaslar için gerekli. E, Dolayısıyla biz karaciğerden glikojenleri glikoza çevirip oradan ne yapacağız? E, burada tabi adrenalin etkisi arkadaşlar bu e, glikozları artırmak için kanda düşen şekeri, e, kan şekerini artırmak için işte glukagon devreye giriyor. Kan şekerini artırıyor. Normal seviyeye getiriyor. Dolayısıyla bir numaralı grafikte insülin, ikide de e, glukagon olması gerekiyor diyoruz. Cevabımız C seçeneği. Evet, dokuzuncu soruya geçiyoruz.
Arkadaşlar dokuzuncu soruda hipofiz bezinden salgılanan numaralandırılmış hormonların etki ettiği organlar gösterilmiştir diyor. Buna göre aşağıdaki seçeneklerin hangisinde numaralandırılmış hormonların isimlendirilmesinde yanlışlık vardır diyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bir numara, bakın hipotalamus biliyorsunuz releasing faktör dediğimiz serbest bıraktırıcılarıyla hipofizi uyarır. Birçok serbest bıraktırıcı vardır. Mesela böbrek üstü bezi uyarması için arkadaşlar tabii böbrek üstü bezinin neresini? Korteks bölgesini. İşte bu A C T H dediğimiz adrenokortikotropik hormon. Böbrek üstü bezinin korteks kısmını arkadaşlar uyarmak suretiyle kabuk kısmını ne yapar? Harekete geçirir onu. Oradaki hormonların çıkarılmasına yardımcı olur. Dolayısıyla arkadaşlar burada bir numarada e, böbrek üstü bezini e, yani bir numara A C T H olabilir, doğrudur. E, iki numaraya bakıyoruz. E, iki numara S T H olabilir mi? Kemiklerle alakalı. Arkadaşlar e, şöyle düşünelim. S T H büyüme hormonu olduğu için biliyorsunuz growth hormon. Sonuçta arkadaşlar bu, e, bu büyüme hormonu, somatotropik hormon, e, vücudun hemen hemen her tarafında etkili. E, kemikler de tabii ki etkili. Dolayısıyla arkadaşlar e, kemiklerde etkisi olacaktır diyebiliriz. E, üç numaralı e, hormona baktığımızda arkadaşlar F S H olabilir mi? Evet, F S H olabilir, L H olabilir. Biliyorsunuz F S H'da, L H'da yumurtalıklarda e, etkilidir. Dolayısıyla bunun F S H olma durumu tabii ki var. Östrojen biliyorsunuz salgılanmasında e, işte yumurtalıkların gelişimi e, ile beraber yumurta e, hücresinin etrafındaki folikül kesesinin oradan östrojen ve progesteron çıkarılmasının tabii ki etkisi var diyebiliriz arkadaşlar. E, D şıkkına bakıyoruz. dört numara L H olabilir mi? Arkadaşlar e, süt bezlerinin e, şimdi L H genel itibariyle biliyorsunuz yumurtlama, yumurtlatıcı yani luteinleştirici hormon. Arkadaşlar bu yumurtlama üzerine etkili diyebiliriz. Yani yumurtanın atılması hormondur daha ziyade. Bununla ilgili yine grafikli bir soru e, çıktı. Dolayısıyla arkadaşlar bu luteinleştirici hormon e, yumurtalık testis üzerine daha ziyade etkili. Ondan sonra e, o testislerde biliyorsunuz işte e, testosteron çıkarılmasını etkili. Leydig hücrelerini etkilemek suretiyle. E, korpusun oluşmasını sağlıyor. Yumurtalıktan östrojen, progesteron çıkarılması e, dediğim gibi testislerden testosteron üretimini başlatıyor. Dolayısıyla arkadaşlar e, L H'ın süt bezi üzerinde etkisinin olduğunu söyleyemeyiz. E, dolayısıyla arkadaşlar bu yanlış oluyor. Beşinciye baktığımızda e, T S H, bakınız arkadaşlar bu T S H olabilir mi? Evet, tiroid stimüle hormon T S H tiroidleri uyardığı için e, bu doğrudur. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır.
Evet, onuncu soruya bakıyoruz. İnsanda bazı salgı bezleri ürettikleri salgılardan bir kısmını kana, diğer kısmını diğer kısmını ise bir kanal ile vücut boşluğuna ya da dışarı boşaltırlar. Evet, salgı arkadaşlar biliyorsunuz kana verenler endokrin bezler, dışarı verenler de egzokrin bezler. Her ikisini yapabiliyorsa bunlara da karma bez denir. Buna göre aşağıdaki seçeneklerin hangisi karma bez örneğidir diyor. Arkadaşlar e, burada tabii ki e, tiroidden biliyorsunuz tiroid bezi e, kalsitonin salgılıyor, tiroksin salgılıyor. Ondan sonra e, süt bezleri arkadaşlar nedir? Süt bezleri e, sonuçta arkadaşlar buradan tabii ki işte sütün çıkı dışarı çıkması diyelim, tükürük, ondan sonra gözyaşı. Bu arkadaşlar egzokrin bez diyebiliriz. Süt bezlerine, tükürük bezlerine. Ondan sonra e, hipofiz bezi arkadaşlar biliyorsunuz e, buradan e, birçok hormon çıkıyor ön lob arka lobdan. E, dolayısıyla arkadaşlar bu endokrin bezdir. Ondan sonra e, E seçeneğine baktığımızda eşeysel bez. Arkadaşlar eşeysel bezlerden e, buradan yumurta ve sperm üretimi vesaire takım salgılar da yapılıyor tabii ki. E, üretimi yapıldığından dolayı bu arkadaşlar e, egzokrin olarak işte e, içerisinde e, aynı zamanda östrojen ve progesteron, testosteron testlerde üretildiğinden dolayı da e, bir endokrin bez olarak da düşünebiliriz. Yani her ikisini yaptığı için karma bez olarak değerlendirilebilir. Pankreas da mesela böyledir. Karma bir bezdir. Evet, on birinci ve son sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Ee, aşağıdaki seçeneklerin hangisinde hormonlar ile ilgili verilen ifade yanlıştır diyor. Hedef organlara kan yoluyla taşınır. Doğrudur arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz bunlar kan yoluyla e, endokrin dediğimiz bezler, e, kan, kanalsız bezler direkt olarak kana veriyor. E, kanla ilgili hedef e, organlara taşınıyor. Büyüme ve gelişmede rol oynar. Evet arkadaşlar bu e, denetleme ve düzenleme e, de rol oynayan sistemlerde e, tabii ki e, bu büyüme ve gelişmeye katkı söz konusudur. E, homeostasiyi korur diyor. Evet arkadaşlar hormonlarla e, birkaç önceki soruda geçtiği gibi mesela şu soruda da işte kan şekeri düştüğü zaman kan şekerinin yükselmesi veya çıktığında indirilmesi gibi. Bunlar da arkadaşlar tabii homeostasi e, içerisinde değerlendirilebilir, e, sağlıyor. Metabolizmanın düzenlenmesi tabii ki arkadaşlar metabolik faaliyetlerde yani mesela bir tiroksin düşündüğünüz zaman arkadaşlar enerji metabolizmasının düzenlenmesinde büyük rolü vardır. Sadece tiroksin örneğini vermiş olduk. E, hormonların etkisi vardır. E, E şıkkına baktığımız zaman üretimleri ergenlik dönemiyle başlar diyor. Arkadaşlar e, bu Hormonların tabii anne karnındayken bile, yani çok erken dönemlerde bile üretilmeye başlanıyor. Yani farklı farklı dönemlerde üretilse de bazı hormonlar sonuçta sadece ergenlik döneminde başlar diyemeyiz. Daha erken dönemlerde başlıyor. Dolayısıyla arkadaşlar E seçeneği e, yanlış oluyor. Cevabımız E diyoruz. Ve arkadaşlar e, sonuçta evet, sorularımızı çözmüş olduk. Bir başka test çözümünde buluşmak üzere arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diyorum.